Merhaba arkadaşlar. Mutlu günler. Herkese rast gelsin cümleten. Ee, bugün neredeyiz? Yine limandayız. Bizim e, amcayla beraber geldik. Kendisi işte dedi ya dedi hani yasak girmeden dedi bir balık avına çıkalım dedi. Ben de kırmadım. Geç geldik bugün. Bayağı bir geç geldik. Ee, tabii öyle şey balık aramıyoruz. Büyük balık peşinde değiliz. Geçen de daha önceki çekimlerimde de gelmiştim. E, Melenur görmüştüm işte. Gopesleri görmüştüm. Dedim hadi bugün de gidelim bari. En azından yasak girmeden işte eve kapanmadan. Ee, bir dedik Melenur avı yapayım. Kupes olursa işte. Ben pek kupes peşinde koşmuyorum. Melenur, Melenurlarla uğraşıyorum şu anda. Yemimiz kırmızı kurt. Ben şimdi şuraya e, şeyimi bırakacağım. Telefonu bırakacağım. Oradan da görürsünüz zaten, seyredersiniz. Fazla da uzun tutmayacağım videomu. Çünkü bu hani planda olmayan bir şeydi. Ee, evde oturuyordum ben. İşte bir anda amca dedi ya dedi işte ben balığa gitmek istiyorum. Sıkılıyorum. İyi dedim götüreyim seni. E, çünkü araçta kullanamıyor fazla artık, gözleri eskisi gibi görmüyor. Yaşlı insan. Dedim ben gidelim hadi dedim. Hem dedim biraz dedim kafa dağıtalım. O amaçla geldik. Ee, ben biraz yakaladım balık. Gelir gelmez dokuz on kadar galiba melenur yakaladım. Şimdi onları da göstereyim size olmazsa. Şuraya attım ben, hatta burada bir şey buldum, kutu buldum. Kutunun içine attım. Bakın arkadaşlar, bunlar işte melenurlarımız. Gördüğünüz gibi. Bunlara, şunlar işte gopeslerimiz. Bunları ben hemen aldım zaten. Fazla sürmedi bunları almam. Melenurlar. Bir saat falan oldu galiba işte. Yani melenurlar güzel. Hani hepsi yiyecek şekilde güzel. Ee, var. Ben sadece şuraya çıkarıyorum. Hani görürsünüz, göresiniz diye yapıyorum. Ee, şöyle hatta sıralayayım ben bunları. Bir de aşağıyı göstereyim size. Yani çıkarttım balıkları. Hava çok sıcak. Bayağı sıcak. Yağmur sıcağı mı desem bilmiyorum.
Alo. Ya vallahi bitti ya. <laughs>
Yemimiz de <laughs> az kaldı.
Yok be ya.
Az yem almıştık gelirken.
Bir almış o sen ya yirmi diyor.
<laughs> Yemimiz de az kaldı.
Yok yok yok.
Yemimiz bitse zaten fazla durmayacağız. Ben birazcık balık aldık işte.
İyi oldu ama hava attı be ya.
Yani şöyle göstereyim balıkları.
Abi. Tamam.
Tamam.
Şunları aldık abi. Yani hemen hemen bir saat falan buradaydım. Aldım balıkları, bunları, gopesler, melenurlar. Dediğim gibi ben melenur peşindeyim. Gop, gopes pek istemiyorum. Melenur'u daha çok seviyorum çünkü. Onun için ben melenurları atıyorum. Şimdi ben bir iki atış yapacağım. Vuruşlar var. Devam ediyor. O anda da buraya şeyimi koyacağım şimdi. Telefonumu da buraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle herhalde iyi oldu. Avımıza devam edelim. Böyle takımımı göstereyim ben size. Takımımız yine bir gördüğünüz gibi. Geçen kullandığım takımı bozmadım ben. Aynı takımı taktım. Bu şekilde iki iğneli. Görüyorsunuz yukarıda işte bir tane firdanosu var. Bu şekilde bir takım. Bakalım bir atalım. Size de e, kamerayı da açmışken belki denk gelir. E, bir melenur çekeriz. Elle tutarsanız daha iyi. Daha çabuk hissedersiniz balığın çektiğini. Koyarsanız da basıyor zaten o. Şu anda vuruş alıyorum. Bakalım ne olacak. Evet, aldık. Görüyorsunuz bu kadar basit yani. Bu çok uğraştıracak bir şey değil. Ve geldi.
Oh oh. Öyle vururuz be.
Ne yapayım amca, beni bunlar buluyor ya.
İyi ya.
Benim peşimde hep bunlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, arkadaşlara da şey çekiyordum. Video çekiyordum. Dedim göstereyim. Atayım dedim. Rast gelsin. Herkese nasip olsun. E, kapanacağız çünkü çıkamayacağız. O yüzden şu yem takılışını da görebilirsiniz, oradan görün. İşte böyle kırmızı kurt yani, bu çok zor bir şey değil. Hemen geçiriyorum. Zaten bir tane kurt takmıyorum. Bölüyorum bunu. Fazla ufak ufak yemler takıyorum. Balık çabuk alsın yani, bir anda alsın diye. Bir atış daha yapayım. Bir atış daha görün isterseniz. Ondan sonra zaten videomu fazla tutmayacağım. Ee, dediğim gibi bu bir programda olan bir şeyim değildi. Öylesine evdeydim. Ee, zaten düşünüyordum ya, hani şey olacak, yasak gelecek, ne yapacağız falan diye düşünüyordum. O da amcam da böyle deyince tabii bizde de merak da olduğu için dayanamadık, geldik. İyi de oldu. Güzel bir zaman geçiyor. Güzel de bir av oluyor. Balık <laughs> üstüme her yerime su atıyor burada. Ee, sizin kameraya da geldi ama inşallah kamera ıslanmamıştır. Görüntüyü bozmamıştır. Yine vuruşlar alıyorum. Bakalım ne olacak. Bir tane yanımda e, bırakma yaptım. E, güzel zarganalar var. Baya büyük zarganalar geziyor. Bırakmasını yaptım. Belki dedim geçerken falan birisi takılır. Çünkü görüyorum çok büyük zarganalar var.
E, liman derseniz liman yine insan var. E, ama çok o kadar yoğun insan yok. Soma'dan falan arkadaşlar geldi. Onlarla biraz muhabbet ettik. Onlar da karşı tarafta avlanıyorlarmış. Mırmır almışlar. Mırmır yapmış güzel. Hatta kiloya yakın diyorlar abi mırmır. Ben görmedim. Ee, rast gelsin herkese. Güzel balıkları olsun. Bu arada e, kapandığımız zaman bu ufak beni izleyen takipçilerimden küçük arkadaşlarımız var. Kardeşlerimiz var. Onlarla alakalı bir videom olacak. Ee, onu çekeceğim. Bu hafta benim aslındaki programım e, İzmir'e Çipra'ya gitmekti. Ama olmadı. Gidemedik. Çünkü yasak girdi. E, hatta ben e, size daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kamera aldım işte, su altı kamerası, onları falan getireceğim diye söylemiştim ama e, olmadı. Yasak girdiği için gidemeyeceğiz. Yasaktan sonra artık. Çünkü benim e, amatör tekne belgem de alınması gerekiyor. Onun için de gidecektim. Hem kamera hem de onun için gidecektim. Olmadı. Ee, İnşallah hayırlısı olur. Şu hastalık belasından bir an önce kurtuluruz. Normal günlerimize gireriz de güzel balıklar yakalarız. Güzel avlarımız olur inşallah. Çünkü yani balığa gidildiği zaman, ben normalde balığa gittiğim zaman ben geceliyorum. Bırakma yapıyorum. Büyük balık kovalıyorum. Gece, çünkü gece avcılığı da gündüz avcılığı birbirine benzemez. O yüzden takip meselesi. Şimdi geliyorsun günübirlik, yani birkaç saat takılıp işte balığını alıyorsun, çıkıyorsun, gidiyorsun. Ama bir de de- devamlı e, takip meselesi var. Devamlı da gelemiyoruz yasaklardan dolayı. İşte bir, yer, bir yerde de ben korkuyorum yani açıkçası. Girmek istemiyorum pek öyle ortamlara. O yüzden böyle geçiyor avcılığımız. Hani ne çok tatlı ne çok kötü gibi bir şey. Olsun, buna da şükür. Ee, zaten bir gün sonra herhalde e, yasağımız var. Bugün işte ayın yirmi yedisi mi? Kaçıysa? yirmi yedisi mi amca bugün ayın?
Bugün yirmi yedi.
yirmi yedisi, evet. yirmi yedi bugün çarşamba. Evet, bir tane daha aldım. Ben zaten fazla tutmayacağım dedim. Bir tane daha alayım dedim. Onu da görün. Evet, bir tane daha melenur geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Güzel. Melenur çalışıyoruz. İşimiz melenur. Ee, şimdi bu kadar ben. E, herkese yine tekrar rast gelsin diyorum. Balıkta olan arkadaşlarımıza. İnşallah güzel avlar çıkar. İnşallah güzel olur her şey. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Çünkü e, söylediğim gibi küçük arkadaşlarım için güzel bir bildi, e, bilgilendirme e, programı yapacağım. Onlar için de. E, inşallah iyi olur. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi de unutmayın. Söylemeyeceğim dedim ama takipçim çok az <laughs> maalesef söylemek zorundayım. Çünkü bu videoların devamını istiyorsanız, güzel videolar olmasını istiyorsanız beni takip etmeniz gerekiyor. Bu yönde de bana destek olun lütfen. Ee, hava dediğim gibi çok sıcak. Ee, yağmur sıcağı var. Hatta e, denizde çarşaf gibi. Birazcık e, şöyle bir e, çırpıntı olsa belki daha iyi olurdu. Ama böyle değil, fark etmiyor. Yine biz bir şekilde balığımızı alıyoruz. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Kendinize dikkat edin. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Daha güzel avlarda inşallah. Şu e, dediğimiz gibi şu hastalık belasından, korona belasından bir kurtulalım. Ondan sonra inşallah daha güzel avlar olacak. İnşallah önümüzdeki haftada Çipra avında görüşürüz. İzmir'de olacağım. Şu yasaklardan sonra İzmir'deyim. Ee, burada da çipra çıkmış, mırmır çıkmış. Burayı da boş bırakmayacağım. Geleceğim, gideceğim arada bir. Ee, hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.